Sevgili YouTube ailem, hepinizi Kaz Dağları'ndan, Çanakkale'den, Şehitler Diyarı'ndan, Yenice'den, Karadoru Köyü'nden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, yepyeni bir videoyla sizlerle karşı karşıyayız. Gerçekten Kaz Dağları'nın en güzel köylerinden bir tanesi olan Karadoru Köyü'nde böyle güzel bir çeşmenin başında çok güzel, az ötede, yaklaşık 50 metre ötede 2155 metrekare müstakil bir tarlamız var ve bu tarlamız 45 metre şu görmüş olduğunuz yola, resmi kadastro yoluna cepheli ve arka parseli de yani 6000 dönüm orman merasına da sınır. Gerçekten muhteşem bir yer. Şimdi birazdan arabamızı park ettiğimiz yerden yaklaşık 50 metre ötede. Süper bir yer. Alıcısına hayırlı olsun. Şimdi gelin bu tarlamızı sizle beraber gezelim, görelim. Tabiat harikası tarlamızı kaçırmayın. Değerli izleyicilerim, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Aklıma bizim Karadeniz geldi, Giresun geldi, Trabzon geldi. Yaylaların başkenti Kümbet geldi. O kadar güzel bir yer ki inanın ayağım yere değmiyor. Oksijen deposu, her şey burada. Buyurun gezelim, görelim bu güzel tarlamızı sizle beraber. Şey yapmayalım. Tamam. Değerli izleyicilerim, resmi kadastro yolunda cepheli 45 metre cephesi var. Muhteşem tarlamıza çok az kaldı. Elektrik yok, su yakın. Elektriği güneş enerjisiyle halledebilirsiniz. Şu anda burası imarsız ama il özel idareden izin alarak bağ evi yapabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, tin house dediğimiz imar gerektirmeyen ağaç ev, küçük ev, konteynerde koyabilirsiniz. Süper bir yer. Bu resmi kadastro yoluna cepheli. Muhteşem bir yer. Bütün Karadeniz'i buraya davet ediyorum. Tüm Türkiye'yi davet ediyorum. Özellikle Giresun'u, Trabzon'u, Rize'yi, Ordu'yu, Samsun'u davet ediyorum. Gerçekten bizim memleketimize çok benziyor. Ben Giresunluyum. Oy Giresun, Giresun. Yeşildir yaylaları, tarihidir kalesi, Topal Osman Ağa dedikleri, yiğitlerin meşalesi. Tandere'ye benziyor, Kümbet'e benziyor, Kazıkbeli Yaylası'na benziyor. Ayder, evet Rize Ayder. Muhteşem bir yer. Şimdi tarlamıza doğru gidiyoruz. Tarlamız az ötede, bu yolun kenarında, yolun sağ tarafında muhteşem bir yer. Biraz hava rüzgarlı değerli izleyicilerim ama sizin için çalışıyoruz. Sizin için gayret gösteriyoruz. Bu yeri kaçırmayın. Doğanın içerisinde 6000 dönüm ormana cepheli muhteşem bir yer. Çok az kaldı. Şimdi hep beraber gidelim. Buyurun. Değerli izleyicilerim, 2155 metrekare müstakil olan tarlamıza geldik. Tarlamızın tam sınırın başındayız. Bu yola 45 metre cephesi var. Yerimiz burası. 2155 metrekare. Arabanızla, özel arabanızla taksi olsun, dört çeker olsun çok rahat gelebilirsiniz. Yol çok sağlam. Karadoru köyüne de yaklaşık 2 kilometre, 1 kilometre mesafede, meşhur Taban köyüne 5 kilometre mesafede, 40 geçit kaplıcalarına, Biga tarihi 40 geçit kaplıcalarına da yaklaşık 6 kilometre mesafede. Değerli izleyicilerim, görüyor musunuz coğrafyayı? Gerçekten muhteşem bir coğrafya var. İnanılmaz bir tabiat var. 6000 dönüm orman merasına sınır, muhteşem bir yer. Evet, yerimiz burası. 2155 metrekare müstakil bir yer. Resmi kadastro yoluna 45 metre cephesi var. Harika bir yer. Manzara müthiş, doğa müthiş. Sizi buraya davet ediyorum. Gelin ya, İstanbul'dan kurtulun, büyük şehirlerden kurtulun, hava kirliliğinden kurtulun. Sizi sağlığa davet ediyorum. Değerli izleyicilerim, evet yerimiz burası. Orman merası burası da. Harika bir yer. Şöyle ortada güzel bir çayır var. Kameraman arkadaşımla yaklaşırsa Muhteşem, hafif eğimli, gerçekten çok güzel bir yer. Değerli izleyicilerim, Japonya'da Osaka Üniversitesi bir araştırma yapmış. Doğada yaşayan insanları 15 gün boyunca kan tahlili yapmışlar. Kolesterol yok, migren yok, tansiyon yok. Ama büyük şehirlerde yaşayan insanlarda kolesterol, migren, tansiyon, şeker çıkmış. Siz de sağlığınızı seviyorsanız Kaz Dağları'nın muhteşem bitki örtüsüne gelin. Ayağınız yere basmasın. Çünkü burada bol oksijen var. Burada sağlık var. Burada huzur var. Ve dünyada kaybettirmeyen tek yatırım aracı topraktır değerli izleyicilerim. O yüzden siz de gelin toprağa yatırım yapın. Topraktan geldik. Toprağa gideceğiz. Toprak ana bize her şeyi veriyor. Bize toprak ana her şeyi veriyor. Artık göç başladı Anadolu'ya. Lütfen gelin, bu coğrafyada sizin de bir gayrimenkulünüz olsun. Ergin Gayrimenkul olarak Yenice, Bayramiç, Gönen, Çanakkale her yerdeyiz, Biga'dayız. Sizleri çok seviyoruz. Eksiklerimizi, hatalarımızı hoş görün. Hepiniz Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim.